Şans, rekabet ve eğlencenin çarkı Kurban Bayramı'nda da dönmeye devam ediyor.
Bayramınız mübarek olsun.
Allah Allah! Bayramın birinci gününde çok değerli konuklarım var stüdyomuzda. Alkışlarla Nilgün Belgün geliyor. Gonca Vuslateri geliyor. Rafet El Roman geliyor.
Sen olmasan bu hayatın hiç anlamı yok ki, inan nasıl anlatsam.
Nilgün ne yaptın?
Hayatım bütün evi Çarkıfelek'ten düz.
Çarkıfelek yeni bölümüyle bu akşam Star Plus'ta.